Arkadaşlar ben Psycho Adam ve videomuza başlayalım.
İstirahat günü bitiyor mu? O zaman değil, bu ara gelirim belki.
Ne diyeceksin, oraya gitmeyeyim mi diyeceksin?
Bakalım.
Yok canım, gidecek bir şey yok, gideceğiz artık.
Hmm. Çalabilir miyiz acaba elması?
Yani zaten hastane istirahat verirse gitmem.
Çalabilir miyiz? Psycho, Psycho Adam.
Evet evet, rahat gitmeden istirahat olur mu?
Tamam. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay. Ben gidiyorum. Ops. Arkadaşlar şimdi Psycho Adam yanımda yok. Arkadaşlar
As the mayor.
elması çalacağız. Yavşak. Ee, hangi silah? Arkadaşlar hangi silah? Hangi silah bence duvarı kırarak. Duvarı kırarak gir. Ağzına sıçayım.
Yeah, so apparently there's something in my cake, and uh, I used it to escape.
No, no, no.
And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like those people.
Hmm.
Please, shut up. Oh, I just, I was, I just trying to have a conversation.
Şöyle bunu sıçayım ben. He.
Uh, I gotta warn some.
Yam. Simba. Simba Simba. Aptal hata. Arkadaşlar aptal diye buna denilir. Şu an öndeydin. Ağzına sıçayım, güvenlik var. Hmm. Bunda şey yaramadı mı? Sülalenin. Ananı. Ananı. Arkadaşlar demek ne olmuyor? Bunu deneyelim. Ananı ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu demek de çözüm mantar.
Öpücük.
Ama yalnız video çekiyorum.
Hmm, söyledi Enes. Ne videosu çekiyorsun? Sen buraya gelmek için çok mu üzüldün dün?
Hmm.
Hmm. Biz de seni özledik. Kaç gün kalacaksın?
Dört cumartesi. Cumartesi günü iftar çağıracağım. Oradan gelirsiniz, oradan da ben tekrar geri gidiyorum.
Ha, bizi mi çağırıyorsunuz iftara?
Hmm.
Ha, bizimle geri mi geleceksin sonra da?
Hmm.
Oo. Öpücük halaya.
Allah arkadaşlar ya.
Öpücük halaya bir öpücük.
Yine yenildik ya, yenildik.
La bir öpmüyor mu beni? Bak buramda sivilce çıktı.
Uh, sir? You might want to come look at this. I'm getting chaos readings at ten point six. It's coming from the museum.
Arkadaşlar.
My God.
Of of.
It's over nine?
Of of.
Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal.
Arkadaşlar.
Just hit one of those buttons to deal with this insane situation.
Arkadaşlar ne yapıyor bunlar ya?
Who's watching T V? Get back to work!
Hiçbir bok anlamadım ben. Ağzına sıçayım. Of. Arkadaşlar ya. Pat öldük. Anasını. <laughs> Aha. Çakal. Oha anasını ne oldu lan? Hmm. Daim cümleymiş. Ha ben bu cümleleri içine. Bas bakalım bu cümle. Oha. Anasını. Oha oraya kadar kafam taş düştü.
Ağzına. Na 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 na. Arkadaşlar geçemeyecek miyiz? Geçemeyiz. Şelale. Adam nasıl da koşuyor. Bizim adam çılgın çıktı. Koşuşuna bak. Kırk birden. Ay ben. Bunu ben yedim. Ya motor bisiklet mi? Bunu da şey yapamıyorum.
Kaynar olacak zaten.
Sayko adam destek gelmedin kalmıştı.
Videoda mısın?
Ne?
Videoda mısın?
Ha.
Konuşsana o zaman.
O ne oralarla. Ama arkadaşlar bunda ne yapacağımı şaşırdım ya. Şaşırdım. Hava atsam mı artistlik mi yapsam ne yapsam. Ops. <laughs> Arkadaşlar manyaklık. Manyaklık manyaklık. Hiçbir şeyden haberimiz yok ki yok ki. Neyse. Ops. Ananı. Ne yaptım? Ne yaptım oğlum?
Canlar sevdaya.
Ops.
Bizden geldi.
Ne yaptım? Ay yine yanlış şey yaptım. Unuttum arkadaşlar vallahi. Vallahi unuttum. Ups. Arkadaşlar dedim de doğru yaptık da. Ups. Ya video çekiyorsa herkes burayı biliyor vallahi ya.
Siz yemek yemiyor musunuz?
Of. Ne?
Yemek yemiyor musunuz?
Yok.
Belki yerim ben.
Ha?
Belki yerim.
Arkadaşlar doğrudur inşallah. Doğrudur. Arkadaşlar ne yaptığımı biliyorum herhalde ben. Duvara asılı kaldım ya.
Arkadaşlar yaptım ben.
Duvara asılı kaldım. Yok böyle bir şey.
Ayağımla.
Oo.
Ben aldım.
Arkadaşlar şimdi
Sana bir şey göstereceğim şimdi.
Buranı öperim anca.
Bak.
yenecek miyiz?
Yeni klavyem nasıl?
Yenemedik.
Evet.
Sen ne?
Sofraya diyor. Hadi gel.
Tut tut.
Hadi. Videoyu bitir.
Anam. Arkadaşlar.
Videoyu bitir.
Of, durun zaten şurada az kaldım. Of. Arkadaşlar inşallah budur budur inşallah budur. Mal şey.
And after that, they just up and arrested him.
Oh.
Really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job.
Mallar sakın arkanıza bakmayın.
I figured night guarding is much less dangerous than driving a...
Arkadaşlar. Ağzını ağzını yüzüne vurduk. Allah yok sonra ya. Yani olsun. <laughs> Kaçırdık. Abi. Hemen shut Ramundo. Shut Ramundo. Ha, şimdi
Wait.
ya. Dur arkadaşlar arkadaşlar. Ne? Geliyorum. Bekle. Tamam. Ve arkadaşlar video bitti. Görüşürüz ve bay bay. Görüşmek üzere.